İKON Menkul Değerler'den herkese merhaba. İKON Menkul YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir yayın serisiyle karşınızdayız. Yeni gerçekleştireceğimiz yayın serisinin ismi Global Piyasalara Kuş Bakışı. Özellikle her hafta en az bir kez olmak üzere ben ve portföy aracılığı birim yöneticimiz Doğancan Bey bu yayın serisinde sizlere global piyasalarda yaşanan gelişmeler, haber akışları, makroekonomik göstergelerin bizlere neler anlattığına yönelik değerlendirmemizi sizlere aktarıyor olacağız. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yayınlarımızı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Doğancan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Muammer Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de. Bu yeni format beni heyecanlandırdı açıkçası. Bizim de ilk yayınımız. Güzel bir yayın olacağını düşünüyorum.
İnşallah ben de sizinle aynı fikirdeyim. İnşallah olabildiğince de finansal okurluk yazarlık kapsamında olabildiğince paylaşım yapmaya, gördüklerimizi analiz etmeye ve yatırımcılara ve yatırımcı adaylarımıza aktarmaya hızlı bir şekilde çalışacağımızı ben de düşünüyorum. Doğancan, öncelikli olarak çok yoğunsun biliyorum. Özellikle son bir hafta 15 gündür küresel piyasalarda tansiyon hiç düşmüyor. Hareketlilik çok yüksek seyretmeye devam ediyor. Başta ABD tarafından gelen haber akışları, açıklamalar, ABD Başkanı Donald Trump'ın tarife bilmecesine yönelik belirsizlikler, bunlar hep gündemde olmaya devam ediyor. İşte sen bunları bizden daha iyi takip ediyorsun. Bir gün tarifelerin geleceği yönde haber akışları oluyor ama bir gün sonra baktığımızda diğer taraftan ABD, Rusya ve Ukrayna arasındaki jeopolitik riskler devam ediyor. AB kanadında farklı hikayeler söz konusu. Ben burada topu biraz daha sana bırakmak istiyorum. Hani gördüklerini bizlere aktarabilirsen, değerlendirebilirsen görüşlerini rica ediyorum.
Tabii, teşekkürler. Senin de söylediğin gibi Trump bilmecesi var şu anda karşımızda. Aslında seçildiğinde böyle bir şeyle karşılaşacağımızı da tahmin ediyorduk ama ben Trump'ın kafasının biraz daha net olduğunu düşünüyordum. Şu anda 2016'da göreve geldiğinden daha farklı ve sert bir Trump izliyoruz. Tarifelerin olacağı belliydi tabii ki de. Daha başkanlığa gelmeden zaten Kanada ve Meksika'ya tarife uygulayacağını söyledi. Tabii ki de bunun arkasından Avrupa Birliği, Çin ve Rusya, Ukrayna tarafı zaten geliyor. Bunları zaten biliyoruz ancak Burada kafamızı karıştıran şey Trump'ın bir gün tarifeleri imzalaması, daha sonrasında imzaladığı tarifeyi geri çekmesi. Şimdi bu piyasaların kafasını karıştırıyor ve belirsizliği arttırıyor. Şimdi sen de biliyorsun, piyasaların en sevmediği şey belirsizlik. Tamam, bir tarife geleceğini biliyoruz ama ne boyutta, ne zaman, bunların net olmaması şu anda belirsiz bir ortamın oluşmasına sebep oluyor. Tarifelerin geleceği belirli bir şeydi. Piyasa bunu fiyatladı, hazırlandı ama şimdi Trump başka bir oyun oynuyor. Tam böyle ikili ilişkiler dediğimiz bir tarafta, yani Trump'ı diğer liderlerden ayıran özellik buydu. İkili ilişkilerle bu işleri sürdürmeye çalışıyor. Ama piyasaların kafasını da karıştırıyor. Gerçekten son 15 gündür böyle konuşuyoruz. Yani Kanada'ya tarife geldi mi? Ya dün imzalamıştı, geri mi çekti? Böyle bir kafa karışıklığı var ve piyasa da şu anda bundan etkileniyor açıkçası. Ki sen de görüyorsundur şu anda.
Çok haklısın. Hatta piyasa tabii ki hani artık genel olarak şunu da söyleyebiliriz. Hani artık bir tek finansal enstrüman değil, artık birçok finansal enstrümanda özellikle son yaşadığımız bir hafta 10 günlük periyotta oynaklığın çok fazla arttığını, volatilitenin çok fazla arttığını, hatta gün içerisindeki fiyatlama marjlarını bile çok yükseldiğini takip ediyoruz. Peki hani bu noktada piyasalar belirsizliği de sevmez dedin. Özellikle ABD tarafındaki borsalara baktığımızda o tarafta biraz daha bu belirsizliğin hem mevcut durumda hem de ilerleyen dönem açısından da galiba bu belirsizliğin sebep olabileceği yan etkiler, doğrudan ya da dolaylı etkiler yönünde ele alındığında hani biraz daha baskının arttığını gözlemliyoruz. Hani bu tarafta sen ABD borsalarıyla ilgili işte neler düşünüyorsun?
Kesinlikle.
İşte korku endeksi diye takip ettiğimiz hani VIX endeksi var. Hani bu taraftaki gelişmeler nasıl?
VIX endeksinden öncelikle başlayayım. Hatırlarsan 2024 Temmuz sonu, Temmuz ortası gibi Japonya'nın bir anda faiz arttıracağı endişeleriyle birlikte bir anda piyasada çok sert bir düşüş gerçekleşmişti. VIX endeksi o zaman 50 seviyelerine gelmişti. O zaman çok büyük bir volatilite vardı. Şimdi baktığımızda yine benzer, o kadar olmasa da şu an için benzer bir korku, benzer bir volatilite orada da var. Yanlış bakmadıysam 30'larda şu anda VIX endeksi. Bu tabii ki de her gün değişiyor. Ama bu çok kısa bir süre içerisinde gerçekleşti. Amerikan borsaları tarafına bakıyoruz. Trump geldi, belirsizlikleriyle birlikte geldi ama o kadar sert bir fiyatlama var ki bir düşüş serisi içerisinde Amerikan piyasaları. Ancak gün içerisindeki hareket alanı Sanki böyle roller coaster dediğimiz bir durumu bize gösteriyor. Adım adım düşüyor ama gün içerisinde en yükseğini de görüyor, en düşüğünü de görüyor. O yüzden burada yatırımcıların da dikkatli olması gereken bir süreç var. Belirsizlik ve yüksek volatilite. Bir de Amerikan borsalarını etkileyen Trump'ın belirsizliği ekonomik verilere de biraz yansıyor. Seninle de konuşmuştuk. Atlanta Fed tarafında her hafta bir büyüme projeksiyonu yayınlanıyor. Şimdi bu büyüme projeksiyonu bize ne anlatıyor? Açıklanan Amerikan verilerini işte imalat PMI, hizmet PMI, işte perakende satışlar. Bunların açıklandığı zaman veri setine, bu hesaplama setine bunları koyuyor ve bir büyüme projeksiyonu ortaya çıkartıyor. Şimdi grafiğimiz de geldi önümüze. Bak yani Şubat sonundan itibaren ne kadar keskin bir düşüş var. Bu kadar keskin bir düşüş Amerika bile olsa hiçbir piyasanın kaldırabileceği bir düşüş değil. Hem büyüme korkuları, yani büyüme endişesi üzerine bir panik var, hem de tarifeler üzerine bir panik yaşıyor şu anda Amerikan borsaları.
Ben buraya şöyle de bir ilave yapmak istiyorum aslında. Şimdi geçmiş ABD tarafındaki ilk çeyrek büyümelere baktığımızda aslında orada genel noktada biraz zayıf bir seyir hani izlenebiliyor. Burada ağırlıklı olarak hani hem bir önceki yılın baz etkisinden kaynaklı hem de mevsimsel etkiler, özellikle ABD tarafında biliyorsun hani kış ayı biraz daha sert geçiyor. Bunun etkisi burada tabii ister istemez bu ilk çeyrek büyüme.
Kaliforniya yangınlarının da çok etkisi var tabii.
Tabii yani bunlar bir şekilde hani etkili olabiliyor burada. Tabii büyümeyi hani tek başına düşünmemek gerekiyor. Diğer gelişmeler ve verilerle bir aslında veri seti olarak düşünmek daha mantıklı ama hani burada artı olarak şunu da diyebiliriz. Evet, Trump'la birlikte burada bir bu dış ticaret noktasında gelen bu yeni gümrük tarifeleri ya da getireceği, uygulama alacağı gümrük tarifeleri, daha agresif tarifeler üzerinde uygulayacağı politikalar hem bakıldığında mevcut dönem, daha sonrasında da tabii ilerleyen dönemde de bunun büyüme üzerinde yansımaları nasıl olacak? Bu önemli bir soru işareti olacak.
Diğer taraftan bakıldığında da enflasyon noktası da önemli olacak. Çünkü şuna dikkat edersek hani ağırlıklı olarak işte yakın bir tarihte Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı vardı. Orada daha sonrasında biliyorsun hani önce bir karar metni yayınlanıyor. Arkasından düzenlenen basın sunumunda Başkan Lagarde'ın açıklamalarını takip ettik. Lagarde orada ağırlıklı olarak şuna vurgu yaptı ki Fed'in daha önce gerçekleştirdiği toplantılarda aslında Powell'ın da söylemi buna biraz daha yakındı. Bu tarife uygulamalarının ilerleyen dönemde enflasyon noktasında da nasıl bir etkiye sahip olabileceğini şu an için tahmin edemediklerini ama bir etki doğurabileceğini, bu da enflasyon ana eğilimlerinde yukarı yönlü riskleri gündeme getirebileceğini belirtmişlerdi. O yüzden dolayı evet, Atlanta Fed'in bu yaptığı çalışma çok kıymetli. Evet, ilk çeyrek tarafında büyümede yaşanabilecek belki de baskı unsuru biraz daha artabilir ama tabii ki bu şu andaki mevcut durumdaki gelişmelerin özellikle etkilerini birazcık daha sanki biz ikinci ve üçüncü çeyreğe doğru hissetme ihtimalimiz özellikle de büyüme kanadında daha ön plana çıkabileceğini düşünüyorum ben bu tarafta. Ki şu andaki dönemde bile hani sen de çok iyi biliyorsun, ana gündem maddesi artık şey olmaya başladı. Özellikle ABD tarafı ile ilgili bir resesyon ihtimali olabilir mi? İşte resesyon olursa bu yaşanan gelişmelerle ilgili hani nasıl bir durumla karşı karşıya kalacağız gibi bir durum söz konusu. Peki ben çok fazla ABD tarafında da bunları zaten genel olarak yayınlarda hep konuşuyoruz. Buradan biraz daha Avrupa bacağına geçmek istiyorum. Hani Avrupa tarafında hani beklentilerin nasıldır? Hani son dönemde orası biraz da işte Avrupa Merkez Bankası faiz indirim sürecine devam ediyor. Ama birçok yetkili konuşuyor. Almanya tarafında ciddi bir paket çalışması var. Hani tam detayları bilinmemekle birlikte işte altyapı ve savunma üzerine yatırım yapılabileceğinden bahsediliyor.
Evet.
Burada bir kaynak ayrılabileceğinden bahsediliyor. Sen neler eklemek istersin ya da sen neler düşünüyorsun Avrupa tarafı ile ilgili? O tarafta da bir resesyon ihtimali ya da daha farklı bir düşüncen var mı? Genel ekonomik gidişata yönelik.
Şimdi Almanya bir süredir resesyon tehlikesi yaşıyor. O yüzden bu faiz indirimleri de FED'den daha hızlı davrandı. Daha hemen bir faiz indirimi gerçekleşti orada. Bir seriye bağladı yani. Almanya'nın açıkladığı güçlü bir mali paket ama dediğin gibi yani detayları belli değil.
Ve uzun vadeli bir paket diyebiliyorum ben onu. Bu sebepten dolayı ben Avrupa Merkez Bankası'nın o pakete bağlı kalarak bir politika üreteceğini şu anda düşünmüyorum. Çünkü Lagarde da aynısını söylemişti. Yani henüz yürürlüğe giren bir şey yok. Almanya parlamentosunun bunu ne kadarını oylayacağını, onaylanacağını şu anda Avrupa Merkez Bankası bilmiyor. O yüzden piyasalar bir o paketle birlikte Euro dolar tarafında son bir haftada 1.04'ten 1.09'lara bir yükseliş gerçekleşti o paketin heyecanıyla ama aşırı derecede değerlenen doların bir düzeltmesi olarak ya da aşırı derecede düşen bir euronun biraz toparlaması olarak düşünüyorum ben onu. Biraz böyle bir bahane oldu açıkçası piyasalara da. Ancak dediğim gibi yani Almanya'nın o paketi bir sihirli değnek olarak bakmamak lazım şu anda. O da belirsizliklerden bir tanesi. Yani Almanya parlamentosunun ne kadarını oylayacak ve uzun vadeli de bir paket o. O yüzden şimdi kısa vadeyi konuşacak olursak Avrupa Merkez Bankası'nın gevşek para politikasına devam edeceği tarzında bir düşünceye sahibim ben. Şu anda hala nötr bölgeye gelmiş değil Avrupa Merkez Bankası. Son toplantısında bu şekilde bir bilgi verdi. Hala faiz indirecek alanı var. Dolayısıyla hem enflasyonu belli bir noktada korumak, bu işte klasik %2 hedefine işte sadık kalmak, hem de büyümeyi beslemek için oranın faiz indirimlerine belki bu kadar hızlı olmasa da yılın geri kalanında devam etmesini bekliyorum. Tabii ki de Amerikan tarifeleri, yani Trump tarifeleri Almanya olmak üzere Avrupa'yı çok etkiliyor. Bu piyasada bir krize dönüşebilir ama bunun ihtimalini şu anda ben bir tartı yaparsak eğer %49 olarak söyleyebilirim. Bu kadar da bir kriz çağrısı yapmayı doğru bulmuyorum aslında. Biraz daha böyle %49'larda kalır bu ihtimal. Ancak tabii ki de işte ilk başta programın daha birinci dakikasında belirsizlik ortamı var dedim ya. Bu durum eğer çığırından çıkarsa, tarifeler derinleşirse, işte söylemler yükselirse, bu durum dış ticaret tarafının tıkanmasına, ödemeler dengesi krizine ve borç krizlerine dönebilir. Bunları asla yok saymıyorum ama şu belirsizlik ortamında piyasanın bu kadar yoğun duygusal reaksiyon verdiği bir ortamda biraz piyasaların Fiyatlamaların bir dengede durması ve ondan sonra aslında hem Avrupa'nın ve politika yapıcılarının önünü bu fiyatlamaların biraz daha dinginleştirmesinden sonra önlerine bakacağını düşünüyorum.
Anladım. Peki ben buradan birazcık da artık yoğun bir Merkez Bankası toplantılarını alacağımız bir döneme doğru ilerliyoruz. İşte FED var, baktığımızda Japonya Merkez Bankası var, İngiltere Merkez Bankası var. Bunlar gelişmiş ülke merkez bankaları. Bu tarafa doğru geçiyoruz. Ben FED tarafıyla da ilgili görüşünü rica edeceğim senden. Çünkü orada bakıldığında enflasyon tarafında özellikle gerek manşet tarafta da baktığımızda beklentilerin altında bir artış kaydedildi. Evet, hala masada riskler olmaya devam ediyor. Özellikle de ilerleyen dönem açısından enflasyon ana eğilimlerinde. Ama bu toplantı önemli. Çünkü baktığımızda aynı zamanda FED hem ekonomik projeksiyonlarını da yayınlayacak. Keza toplantı ardından da Başkan Powell da açıklamalarını yapacak. Hani sen bu Mart ayı toplantısında FED tarafında tekrardan bir faiz indirim ayarlaması gelebileceğini düşünüyor musun? Yoksa FED hala bekle gör politikasına burada devam edebilir mi?
Öncelikle Amerikan enflasyonundan bir bahsetmek istiyorum hazır grafikte gelmişken. Bu Şubat ayına ait veriler sürpriz bir şekilde beklentilerin altında geldi. Çekirdek enflasyon, özellikle bu grafik çekirdek enflasyon grafiği, buna daha fazla önem veriyoruz. Bu son zamanların en düşüğüne geldi. Ama bu tek bir veri. Tek bir veri üzerinden bir trend okuması yapmıyoruz. Ancak yine de dikkate alınması gereken de bir veri. O yüzden bu grafiği seçtim açıkçası. Şimdi normalde baktığımızda, sadece bu grafiğe baktığımızda Fed'in Mart toplantısında, haftaya olan toplantıda faiz indirme ihtimalinin olduğunu söyleyebilirdim. Ama böyle düşünmüyorum. Fed'in Haziran toplantısına kadar 25 baz puanlık indirimini yapacağını düşünmüyorum. Mart ayında muhtemelen pas geçecektir. Özellikle şu anda Amerikan borsalarındaki satış dalgası belki piyasaları Fed'in faiz indirimine yönelebileceğine dair bir işte düşünce oluşturabilir insanların kafasında ama Fed'in biraz bu Mart toplantısında bekle gör yapıp piyasaları ileriye yönelik rehberliğiyle yönlendireceğini düşünüyorum. İşte bu dot plot grafiğini zaten göreceğiz. Orada birçok şey belli olacaktır. Haziran toplantısı, yani bir sonraki faiz indirimini Haziran toplantısında mı yapacak? Üyeler ne düşünüyor? Ya da Eylül toplantısında mı bu iş sarkacak? Bunu net bir şekilde göreceğiz. Benim düşüncem ilk faiz indiriminin Haziran toplantısında olacağı yönünde. Piyasada aşağı yukarı bunu fiyatlıyor. Ancak şimdi Fed Watch grafiğini de ekrana getirdik. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum ki Haziran'da faiz indirim ihtimali bundan 15 gün önce yoktu. İlk faiz indirimi Eylül toplantısında fiyatlanıyordu. Bu grafiğin hemen altında 25 baz puana denk gelen 400-425 baz puan na geleceğine yönelik bu Haziran toplantısının verisi, tahminleri. Şimdi burada şu anda %56'lar düşünülüyor. Ama bir ay önce baktığımızda %35'lerdeydi. Bu çok büyük bir dalgalanma. Bu 15 gün öncesine kadar bile aslında çok daha düşüktü. Piyasanın bu kadar git gel yaşadığı bir ortamda Fed'in ani bir reaksiyon yapmayacağını düşünüyorum. Ani tepki vermeyeceğini düşünüyorum. O yüzden Mart toplantısında bir bekle gör yapıp dot plot grafiğiyle rehberlik yapacağını, o her zamanki iletişim ustalığıyla rehberlik yapacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Diğer taraftan tabii yine iki tane ana merkez bankasından da açıklamalar gelecek. Önce faiz kararı, arkasından da yayınlanacak olan metinler ve yine yetkililerin açıklamaları olacak. Özellikle İngiltere Merkez Bankası tarafında gelecek. Çünkü o tarafta enflasyon noktasında biraz daha hani ilk etapta şunu söyleyebilirim. Riskler biraz daha artık ön plana çıkmaya başlıyor gibi gözüken bir tablo var gibi enflasyon tarafında.
Evet.
Gerek açıklanan veri, evet, gerek işte açıklamalar tarafında da keza öyle.
Son veride bir artış oldu.
Aynı zamanda da ekonomik büyüme tarafında da hala istenen düzeyde olmadığına yönelik bazı söylemler de söz konusu. Hani İngiltere Merkez Bankası tarafında ve buna artık Japonya'yı da ilave ediyorum. Çünkü o tarafta da çok farklı bir fiyatlama söz konusu. Japonya tarafında da faiz, politika faiz tarafına bakış açın nasıl?
Bir hamle bekliyor musun? Bir değişiklik bekliyor musun o tarafta da?
Japonya çok tuhaf. <laughs> Yani tam tersine gidiyor. Herkes faiz indirirken Japonya faiz arttırayım istiyor. Tabii çok uzun yıllar boyunca negatif faizde kalmasının etkilerini şu anda artık yavaş yavaş önce sıfır yaptı. Daha sonra işte pozitife döndürerek adım adım faiz arttırma sürecinde Japonya. Oradaki konu şu anda maaş artış dönemi var. Ve Japonya Merkez Bankası enflasyonun da üzerinde maaş artışlarının olmasını istiyor. Çünkü %2'lik enflasyon hedefini kalıcı bir şekilde tutturmaya çalışıyorlar bir yandan ama bir yandan da faiz artışı yolundalar. Bu biraz çelişkili olabilir. Yani bir yandan enflasyon artsın, bir yandan faiz arttırayım düşüncesi biraz çelişkili gelebilir ama Japonya'da bu işler biraz terse işliyor. Çünkü onların kendine özgü politikaları sebebiyle. Açıkçası bu toplantıda genel olarak beklenti Japonya Merkez Bankası'nın faizleri sabit bırakacağı yönünde. Bir sonraki faiz arttırımının 25 baz puan olarak kalması ve bunu Temmuz toplantısında yapması bekleniyor. O yüzden bir süre daha şu anki mevcut faiz oranıyla Japonya Merkez Bankası devam edecektir. Japonya Merkez Bankası'nın bir yandan da baktığı şey tahvil piyasası. Orada da hızlı bir yükseliş oldu. Buna müdahale etmeyeceğini söyledi Japonya Merkez Bankası ama eğer agresif ve tek taraflı bir tahvil satışı olur da işte getiriler çok sert bir şekilde yükselirse o zaman müdahale edebileceğini söyledi. O tarafta biraz durumlar dünyanın tersine işliyor. Ama yani özet geçecek olursam bu hafta sabit bırakmasını beklerim.
Biraz da sanki şöyle bir politika izliyorlar. Çok aceleci davranmıyorlar. Hani Japonya özelinde bunu söylemek gerekirse, hani senin dediğin gibi genel manada piyasadaki birçok finansal enstrümandaki hareketliliği gözlemliyorlar.
Kesinlikle.
Genel makro gelişmeleri gözlemliyorlar ama harekete geçme noktasında biraz daha soğukkanlı ya da hani ağır demeyeyim ama çok hızlı aksiyon almayı çok tercih etmiyorlar, biraz daha geriden geliyorlar gibi. Peki İngiltere tarafı ile ilgili işte açık veriler açıklanıyor, verileri bir taraftan alıyoruz. Söylemler çok kıymetli, o tarafta açıklamalar çok geliyor. Başta Merkez Bankası işte Başkanı Baley olmak üzere işte maliye tarafından çok açıklamalar geliyor. Hani takip ediyoruz. O taraf noktasında ne düşünüyorsun? Hani şu anda genel olarak işte bu gelişmiş ülkelerde Avrupa Merkez Bankası'nı tabii bir kenara koyuyorum burada. Biraz daha böyle bir bekle gör politikasının sanki bu dönemde ağırlık kazanacağını düşünüyor gibisin. İngiltere'de bu kervana katılır mı yoksa orada bir adım atılır mı?
İngiltere'de son gelen enflasyon %2,5'tan %3'e çıktı yıllık enflasyon.
Ve bu da biraz can sıktı o tarafta.
Bu can sıktı kesinlikle. Yine burada şimdi yine bir ikilem olacak. Bu daha öncesinden Avrupa Merkez Bankası için böyleydi. Büyüme mi, enflasyon mu? Çünkü büyüme zayıflıyor. Enflasyon ne hikmetse yükselmiş biraz. Ama ben açıkçası bu belirsizlikler de varken özellikle bu enflasyon datasıyla faizleri bu hafta sabit bırakacağını düşünüyorum. Pas geçeceğini düşünüyorum yani. Burada bir faiz indirimi yapmayacağını düşünüyorum. Daha çok Mayıs ya da Ağustos toplantılarında bir faiz indirimini masaya koyacaklarına ihtimal veriyorum. Ancak bu toplantıda sabit bıraksa bile bir rehberlik çabası içerisine girecekler. Orada da İngiltere Merkez Bankası üyelerinin bir oylaması var. Normalde tabii ki de bütün merkez bankaları oylama yapıyor bunu ama İngiltere tarafında buna piyasa daha fazla önem veriyor. Bu karar oy birliğiyle mi alınacak, bir şerh koyan olacak mı? Bu da kararın ne kadar şahin ya da güvercin olacağını bize gösterecek. Eğer ki yani faiz sabit bırakma kararı oy birliğiyle alınırsa çok büyük ihtimalle daha temkinli açıklamalar bekleyeceğiz faiz indirimine yönelik. Şerhler olursa biraz piyasa bekler. Sterlin tarafını biraz zorlamaya başlar faiz indirimlerini. İngiltere Merkez Bankası'nı biraz zorlamaya başlar. Bir ona bir bakacağız. Ama enflasyon sebebiyle büyümeyi bir tarafa koyup burada faizleri sabit bırakacağını düşünüyorum İngiltere'nin.
Doğancan, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Benim de.
Az önce de dediğim gibi yayının başında bu artık yeni bir yayın serimiz. Olabildiğince her hafta en az bir kez olmak üzere böyle küresel gelişmelerle ilgili hani dilimizin döndüğünce hem benim tarafımda hem de bu işin uzmanı olarak hani sana başvuracağız. Senin açıklamaların, söylemlerin, analizlerin, görüşlerin bizim için çok önemli olmaya devam edecek. Çok teşekkür ederim, yayına katılım sağladın.
Çok sağ ol. Bu arada karşılıklı yani senin de bu şekilde sohbet etmek ve fikir alışverişi yapmak bu yayını daha da ileriye taşıyacak.
Çok teşekkür ederim. İzleyicilerimize tekrar hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi lütfen unutmasınlar. İyi akşamlar diliyorum.